Ticaret Bakanı Ömer Bolat, Birleşik Arap Emirlikleri'nde düzenlenen 14. Yıllık Yatırım Toplantıları Kongresi'ne katılarak Türkiye'nin küresel yatırım vizyonunu anlattı. Kongre kapsamında Tataristan Cumhurbaşkanı Rüstem Minnihanov'la bir araya gelen Bolat, karşılıklı yatırımlar ve Türkiye-Rusya ticari ilişkilerinde Tataristan'ın rolünü değerlendirdi. Minnihanov'un Rusya-İslam Dünyası Stratejik Vizyon Grubu çalışmaları da memnuniyetle karşılandı. Küresel birlik için bir katalizör olarak doğrudan yabancı yatırımlar panelinde konuşan Bolat, Türkiye'nin 20 yılda 275 milyar dolarlık yabancı yatırım çektiğini belirtti. Adil rekabet, güçlü piyasa yapısı ve sürdürülebilirlik vurgulandı. Birleşik Arap Emirlikleri Dış Ticaretten Sorumlu Devlet Bakanı El Zeyudi ile yapılan görüşmelerde 2023'te yürürlüğe giren kapsamlı ekonomik ortaklık anlaşması sayesinde ikili ticaretin 5 yıl içinde 40 milyar dolara çıkarılması hedefi paylaşıldı. Üçüncü ülkelerde ortak müteahhitlik projeleriyle stratejik işbirliği mesajı verildi.